Bir kimsenin müşrik, yani Allah'a ortak koşan birisi olması için Allah'ı biliyor, ona ibadet ediyor, ancak ibadetine şirk bulaştırıyor olması gerekir. Nitekim Rabbimiz bu hususu Yusuf suresi 106. ayette şöyle belirtmiştir: Onların çoğu Allah'a ortak koşarak ibadet ediyorlardı. Yine Rabbimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hitaben müşriklerin zatı hakkındaki sorulara hitaben nasıl cevap vereceklerini Müminun suresi 84 ila 89. ayetlerde şöyle haber vermiştir. O müşriklere de ki, yeryüzü ve onda bulunanlar kimindir? Diyeceklerdir ki Allah'ın. De ki, o halde hiç düşünmüyor musunuz? Yine de ki, 7 kat göğün Rabbi ve büyük arşın Rabbi kimdir? Onlar yine diyeceklerdir ki Allah'tır. De ki, o halde hiç korkmuyor musunuz? Keza de ki, eğer biliyorsanız söyleyin bakalım her şeyin hükümranlığı elinde olan, her şeyi himaye eden fakat kendisi himayeye muhtaç olmayan kimdir? Diyeceklerdir ki Allah. De ki, o halde nasıl aldanıyorsun?